Survivor'da dördüncü dokunulmazlığı kazanan mavi takım oldu. Potanın son ismi kırmızı takımdan Meryem oldu. Haziran ayında ekranlara veda edecek Survivor'ın yeni kurallarını Acun Ilıcalı konseyde açıkladı. Önümüzdeki hafta altı günde altı dokunulmazlık oynanacak. Bu dokunulmazlıklar üç artı üç şeklinde oynanacak. Dördüncü yarışmacıyı takımın en iyisi belirleyecek. Ve bir hafta içerisinde iki yarışmacı Survivor'a veda edecek. Cuma günü ekrana gelecek eleme düellosunda Pınar, Sevgi, Yağmur ve Meryem düellosu izleyenleri bekliyor. Pınar ve Sevgi eşleşirken Yağmur ile de Meryem eşleşecek. Düellonun ilk ayağının Pınar ve Sevgi arasında gerçekleşecek yarışında başarılı olan isim Sevgi olurken Meryem ile Yağmur arasındaki yarışı kazanan isim Meryem olacak. Son düello Pınar ve Yağmur arasında gerçekleşecek. Bu ikili arasında yaşanacak zorlu mücadelenin kazanan ismi Yağmur olurken yarışmada sivri diliyle neredeyse herkesle kavga eden Pınar, Survivor'a ve adaya veda eden isim olacak.